Van'da deprem olmuş beş nokta yedi. Gençler, iki pas hedefi. Şu anda da bütün planlarımız doğrultusunda namağlup olarak grubumuzun lideriyiz. Ee, son üç maçımız kalmasına rağmen şu anda e, yarı çeyrek final gruplarına birinci lige çıkmak için gerekli olacak üç Final Four'un ilk etabı olan çeyrek finallere kalmayı da garantiledik. Ee, kalan üç maçımızı sadece bu turnuvalara daha iyi hazırlanmak için, takımın eksiklerini giderebilmek için birer araç olarak kullanacağız.
Temmuz'da geldik buraya, Temmuz'un sonunda geldik. Elimizden geldiği kadar çok iyi ve sağlam ve e, düzenli çalıştık. Takımımız şu anda gayet iyi gidiyor. Namağlup ilerliyoruz. E, bunun dışında şu anda otuz iki takım playoff'a kalan takımlar arasındayız. E, amacımız namağlup bir şekilde elimizden geldiği kadar temiz ve güzel bir voleybol sergileyip lige çıkmak.
Ee, şimdi playoff'lara kalmaya garantiledik. Ee, umarım ki playoff'ta da otuz iki takım arasından ilk dörde girip e, Kırklareli İş Voleybol İhtisas takımını seneye birinci lige çıkarmak istiyoruz.